Sizlerle birlikte Roblox'ta kas çalışma oynayacağız. Kas çalışma oynayacağız. Şu adam gibi olmaya çalışacağız.
Ha iki kere mi veriyor?
Kasımızı gösteriyor. Kas 8, kas 10. Böyle devam ederse hiç ulaşamayız vallahi. Ya kas.
Abilere bak.
Şu an kas böyle de yapabilirsin.
Dur önce abilere bakalım.
Abileri sataşma yoksa onlar da sana sataşır ha.
Hayır. En büyükleri var ve en küçükleri eziyor.
Hadi kas çalış.
Hadi kas çalışalım.
Gücümüz 36 hadi.
Bunun gibi olacağız.
Eğer ki tabi olursak, eğer ki olamazsak da diğer videoda devamını yaparız işte. Ama biraz büyüdü hissettim.
Evet.
Hissettim ben.
Baksana biraz büyüdük bunda. Bu daha yeni başlıyor.
Ama neyse sataşmaya. Belki bize küçük olsaydı biz de onu vuracaktı yani, yapma. Hop büyüdü biraz, hissettim.
Ha büyüyor. Gördüm. Bunun gibi olacağız ama nasıl olacağız?
Aa, kafası büyük ama gittikçe küçülüyor kafalar ama. Ama neyse hadi devam et, devam devam. Durma.
Biz durmazdan yapacağız değil mi? 100.
İkimiz aynı anda niye yüz diyoruz hiç anlamadım da. Böyle böyle tamam tamam. Neyse gitti. Ha, tamam gelir sese de. Biraz o tarafa gitti ya, ses gelmiyor. Tamam ya, boş ver. Hadi.
Onsuz da yaparız değil mi arkadaşlar?
Evet.
Aa gördüm.
Tabii çocukların yanına. Hadi hadi. Ne oldu?
Küçüklerin yanına mı gidelim?
Hayır. Boş insanların yanına git diyorum. O zaman hiç güzel olmuyor. Nasıl satırsın?
Ne haber kardeş? Aa bu benden kaçıyor.
Pro ama Hüseyin Pro yazıyor. <laughs>
Hüseyin Pro.
Pro olsa var ya.
Pro'su niye benden küçücük
Küçüksün. Ne?
çıktı? Bu abiye bak sen.
Savaşa girmek istemiyorum bu halde.
Savaşa gidilmiyor ki bunda. Çünkü bir yerde yazılmıyor.
Bakın pum diye yok oldu.
Hepinizi kururuz değil mi? Ana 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 ana.
200 oldum.
Bu da şimdi şu. Dur, elimdeki çok küçük. Şunu da alalım mı bir tane? Alamayızmış.
Dur ben de bir deneyeyim. Dur kaç yapacağız?
Bu alanda tasarım görmek için durun. Of ya, vermeden dur bir dakika. Bu ne böyle? Robert için 500 kas yapmalısınız.
50.
500. Çünkü biz 50'ye geçtiğimiz anda 500 ya da 5 ya da 5000. Ya bu adam nasıl dövürüyor bunu? Robert mi yaptı bu? Bir dövsene bunu. Bakayım.
Önce böyle yapalım. Ya ben de öyle.
Ana ana ana, kaç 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 kaç. Çalışsana kas.
Ha. Ben de 2 satır basıp duruyorum.
2 saat değil. Arada bir. Baksana 2 saat mı hala? Arada bir 2 saat mı? Böyle olur. Şu adam yoksa duruyor mu yoksa bana mı öyle geldi?
Sana öyle geldi.
Baksana duruyor bu adam. Ya sen çok güzel yaptın. Hadi. Şarkısı hiç güzel olmuyor değil mi?
Evet şarkı gitmiş.
Dur bırakıyorum. Bir dakika. Ses ayarı. Dedim sana.
Aa, sen oraya basıyordun.
Okudum ne dediğini. Sonra sen de anladın.
Yo sen bana okumadın ki.
İçimden okudum sana. Sana ne var kadar.
Yo yalan atma. Ben seninkini duymadım ki.
Tamam tamam şaşır.
Bu küçüklere bak.
Şaka değil. Onun şakası. Bunun da şakası.
Ha bunun canı. Ha ölmüş ya.
Hadi çalış bak, onlar seni dövmeye gelecekler biraz.
Ben de bilerek, hayır onlar kendileri bilerek ölüyorlar. Ben de kendim bilerek öleyim mi?
Hayır ya, bu tarafa.
Arkadaşlar görsünler nereden öldürülüyor. Onu uçurdum.
Hayır arkadaşlar bir tane ölmezler. Ana.
Bunu öldüreyim.
Bu niye yavaş yürüyor? Ana biz niye yavaş yürüyoruz?
Çat. Çünkü büyük olduğumuz için. Çat çat.
O zaman küçükler biz saldıracağız ama. Aa, boksta. Boksa girecek misin?
Evet.
Yok, giremedik. Evet boksta yok ya.
Gelsene buraya. Minik.
Sen çalışsana. O bize zaten vuran bana.
Anne. Çok büyük olduğumuz için düştük. Bu abiye bak, tam da aynısı olmamış mı?
Evet tam aynısı olmuş.
Çıkarken ama büyük oluyor.
418 420 az kaldı Rebirth'e.
Evet. Ya kim böyle zıplıyor ya, küçükleri böyle öldürebiliyormuşsun.
Herhalde sen onu boş ver, hadi kas çalış. Ha şuralara gitsene biraz hızları arttıralım.
Ben de sen öldüreyim. Gel buraya.
Biz niye dövülmüş?
Çat.
Hayır. Dövmedik ki. Şuradan saldırsana ben.
Bakalım.
Ses ayarı. Ses ayarına bas. Ses ayarına bas. 454. Eğer 500 olunca bana haber ver.
Tamam.
Ama asıl ben oynamam lazım bunda.
Niye?
Şimdi bende sıra. Az kalmış ki Robert'e. Ve Robert falan. Hayır şurası değil. Burası yok ya.
Ha burası.
Şurası da değil ama.
Neredeydi bir? Bir.
O zaman 5000 mi dedi? Hiç anlamadım da. Hayır ya.
Olsun, biz de kas çalışalım Rebirth onu. Onu ezeyim.
Evet imkansız. Hadi hadi. Çalış.
Biz de bu abi gibi olacağız değil mi?
Ama imkansız. Oha.
Hayır, bu gibi.
Oha. Ama nasıl yaptın?
Dur be.
Hem kaçıyorsun daha güçlü olur. Ana kaç kaç kaç. Abi vuracak sana. Kaç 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 kaç. O daha yavaştır.
Biz o kadar küçük sandım giderler.
Nasıl kas büyüsü yapıyor onu anlamadım ben valla.
Hayır, bu beni sıkıştırmak istiyor.
Hani abi biz onun boyuna bile gelmiyoruz.
Hayır.
Biz onun ayağına geliyoruz sadece. Hadi kaç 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 kaç. Yine ses bitti. Yine.
Annem bizi ne yaptı? Bizi tam yere düşürmüştü.
Kaç kaç kaç.
Şimdi.
O bir dakika. Hadi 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 hadi. Hadi. Oyuna daha yeni girenler var ya da oyundan ya da çarpanlar var oyunda. 600 602.
Bunları biz öldürürüz.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi devam devam.
Baksana. Büyüdük. Ana bu yine geldi. En küçük geldi. Sen de deme.
Tamam.
Buradan burada çalışalım. Bizi hiç kimse görüp öldürmesin. Bak gizli bir yer buldum.
Evet. Ama arkası da görünürüz ki.
Ağaçlar.
Baksana bir arkasına git, arkasına git. Ana ana geliyorlar bile seni yapar. Çok iyi. Abi, abici ama bana gelme tamam mı? Bak sen çok küçüksün de. Yani sen çok büyüksün de gelme. Ama o da olur.
Bak sorarsan bilirsin ya. Ağacı bile geçiyoruz.
Hani bak başkası arkasına bakalım. Görünüyorsun ki. Baksana elim bile gözüküyor.
Olsun. Ben senden mi korkacağım?
Ama sen çok yavaş yürüyorsun. Hani.
Ben zıplamadan bile böyle geçerim bak. Kaya. Ama küçükler böyle geçecek.
Zorunda.
Evet. İsteseler böyle gidecekler yani.
Ama onda da çok uzun sürer.
Hayır, onlar çok küçük olduğu için öyle hızlı gidiyorlar ki böyle.
Hı. O tamam tamam da o kadar da demedik, kusura bakma. Hadi kas çalış kas.
Ya
Gücümüz 1000 bile olmamış. 690 tabii ki de 700 olmuş gücümüz.
Hadi 700'ü geçmemiz lazım. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Bin.
1450 5000 yapmamız lazım. Ya hadi hadi hadi, devam devam. Ses yine bitti. Anam.
Nasıl? Öyle değil. Arkadaşlar bu kadar olsun mu?
Hayır. Ben söz vermiştim. 1500 1400 milyara kadar. Ama milyar yapmış olsak tam göstereceğim de bulutları geçerdik bile, değil mi?
Ama bir yine de yapacağız.
1500 milyar mı?
Abimi de hiç oynatmadım. Biraz oynasın.
Tamam.
Bir şeyler konuşsana.
Evet arkadaşlar. Ve şunun yanında bir dolansak belki şaşar ve biz oğlamaya başlar bu. Sanki ben onu koruyorum sanki. Ama bu zaten büyük. Olsun. Belki bize saldırır da.
Biz çok büyük kişiyi mi geçtik hemen?
Yürü.
Baksana küçücük kalmış.
Ya boş ver onu. Saldırma saldırma benim.
Hayır, o senden çok küçük.
Göremiyorum ki, neredesin? Ama adını görebiliyorum. Kaçma kaçma kaçma. Yoksa vururum ha. Yakın burası bizim korumamız.
Ben biraz büyüğünden almak istiyorum ya. Bir de çok küçük geldi.
Dur bak.
Bak yine gelmek üzereyim.
Yine ses bitti var ya.
Ha, ses butonuna. Tada ses butonuna.
Hı. Baksanıza küçük. Vurayım mı? Samsun. Gaziantep 6. Gaziantep'te. Ama Samsun'dan gelmiş.
Böyle üstünde böylesine durup kas çalışsana.
Ha, doğru.
Aa, sanki en büyüğüz.
Evet. Sanki benimler yaptık.
Ama bir şey diyeceğim de kalktı ama bu.
Bakalım.
Olmuyor. Dur bir dakika.
O zaman arkadaşlar bu kadarcık videomuz olsun.
Belki beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.